taraf oldu. Şu içinde bir ev yapmış değil mi? Çoğu çocuğunu getiriyor. Benim hep böyle altı kilometre, on kilometre şey? dışında bir altı kilometre benim dışındayım. Evet emir alemde oturuyoruz geldiğimiz yere bir şeyde kilis yazıyor havalimanı Elbeyli. Elbeyli. meşhurdur Elbeyli Suriye trenle geç, geçiş yeridir geçiş yeridir tcz de çoban beyli çoban beyli zaten çoban beyli karşısında arapça rai yazıyor rai de çoban demek kilis yolu buradan da mı <laughs> burada 5 km 10 km diğer tarafa kısa oluyor kısa mı? Burada ha. Kısa trafik lambaları takılmıyorsun. Tek burada bir lamba var. Artık kilisin girişine kadar bana kolay lamba. Burada kilis yolu olduğunu bilmiyordum. Burası. Ama ben kilis yolunu yapıyor bu taraftan. Burası şu köş sazgın. Havalan yandaki sazgın. sazgın burası. sazgın. <laughs> sazgı. Bak şu tepe gözlüğü yan tarafta evde gözlüğü oldu. Burası sazgın. Ama tepe köy şey sazgın. öğrenelim de girelim orada yazıyor. Kilis yazıyor. Osman yazıyor. Bu üniversite yolu var ya Yaşar yaşa, yaşa, Cumali abi. He. Burası. Buradan üniversite yolu bağlanıp gelip kilis yoluna giriyor ya. Evet. Aşk. Şahin Bey anıtı. Çek Fransızlara karşı gelip burada şehit olmuş. Or mı, karşı şey, bu ormanın mı sağ Fransızlara karşı tek Fransızlar buraya alak Burada mı bu Şahin Bey. Evet tamam. hep şehit kanunda Şahin Bey ikkana diyor ki, ya. Bu Şahin Bey isimden dolayı. Burada burası Kazım, Kazıklı diye geçiyor. Ha, Kazıklı. Ne? Alevi köyü. Kazıklı. Kazıklı ilk kez. Duy o kadar duydum. E, şeyde oturdum ya. Sırlar <laughs> da orada. Bir defede oturdum ya. Orada Kazıklı olduk yok. Daha ilk kez görüyorum ben bu şeyde. Allah razı olsun. Bak görmedim. Seni gördük. kişiyle çavrazı parça edecek. Kilise doğru geliyor. Kim demiş an tabiplerinizi yoktu ya suyu yoktu ya ama. Antepler buraya sahriye gelir diyorum. Gelir. Değil mi? Cumali. <laughs> <Tüm alem. gülüyor> gelir. Oo, Antepler suyu gördün tamam. <laughs> La biz arabayla gidiyor. Gülere geçsek bu yarım saatte bitiremezdim buraya. Yok bayağı büyük bir şey. Buna şey mi ya? Bayağı... Ne yapıyorlar? Yazını çekiliyor mu? Su kalıyor mu? Tamam ya çekil bir daha kalıyor. Kalıyor zaten. mi? Valla bayağı adam bilirmiş yani. Alsana geri İyi çek. Seneye su sıkıntısı olacağını tahmin edelim. Tahmini, tahmini şeyde. Ne? Tahmin olarak seneye su sıkıntısı olacak diye fazla patlayamadığından yani. dolayı. Kadek evet, barajlarda su seviyesi düşmüş diye Bayağı. Bak daha var ya. Şimdi biz görmüyoruz. Ha. O tarafta var Yani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لامين ذلك الكتاب لَا ريب للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون قَدْ الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ve عذاب عظيم أخذ Bura Elbeyli tarafına da gidiliyor. Söğütlü dere bilmem ne. Bak orası komple varat. Gelen giden duruyor. Arabaları halinde sol tarafta. Ekseres sınır girişmiş. O köylere geçiliyor. Ha, ondan da Bir de e, kilise çıkış olduğu için kilise otobanı da sınıra çok yakın. Kilise otogarı ile sınır ağası yani yürüyerek en fazla 15-20 dak arabalı 5 dakika değil. Bu kadaki bir bile yakınlar yani. Şu an kilisin girişi. <laughs> şu ana bir çekelim cuma. Alırım aslında. Al. Bir çek, çek, çek. Burası da kilisin girişinde çekebilirsin. Giriş şu an kilisin girişi. Şu çift minare cami. arabayla buraya gelirse ya, şey, bir nimet gerçekten. Eski insanlar yürüyerek bu yollara hepsini kaldırmışlar. Bir evet. de sekiz kilometre yol yürürlermiş. Nasıl yürürlermiş? bu Hayret bir şey. Bir düşünün ki, mesela Ebu Hureyre'nin Saladin-i İbn-i Kabile'yi Şam'da ben görmüştüm. Oradan öyle nasıl yürüyerek gelmiştir? Var. Evet kilisin, devlet hastanesi. Devlet hastanesi zaten sınır kapısına çok yakın kilisin. Şu an evleri kilisle çekebilirsin.